Merhabalar. Kendi özümüzü bulmak için çıktığımız bu yolda kendimizi ararken hayatımızda bazı yüklerimizin, fazla yüklerimizin olduğunu, onları bırakmamız gerektiğini, hayatımızda çok alanın kapalı olduğunu ve onlardan, onları temizleyerek onlardan kurtulmamız gerektiğini fark ettim. Ben kendi hayatım açısından düşündüğümde bizim gerçekten farkında olmadığımız ama bizim hayatımızı çok etkileyen bir olay var. Aile dizimi. Yedi göbek nesli insanın hayatını etkileyebiliyor. D N A'larımızda, R N A'larımızda bunların yaşamış oldukları her şey kimyasala dönüşmüş bir şekilde mevcut. Bazen duyarsınız işte neden ben çok şanssızım, neden bu işte belalar hep beni buluyor, hastalıklar, şanssızlıklar, belalı insanlar, işte işleri tam olacakken olmaz oluyor vesaire. Yani bunlar neden benim hayatımda, ben bunları hak etmiyorum, işte ben iyi bir insanım, ben herkese yardım ediyorum ama neden bunlar? İşte, işte iyilik ediyorum ama hep kötülük buluyorum, nankörlük buluyorum. Yani bunların e, kainatta hep bir e, düzeni var, bir dengesi var e, ve bir bu soruların bir cevabı var. Hep birlikte işte bu videomuzda sizinle birlikte bu sorulara cevap bulacağız. Ben kendi açımdan düşündüğümde gerçekten e, cevaplarımı buldum. Ve bu güzel bilgileri sizinle de paylaşmak istiyorum. Yeni bir başlangıça girdiğimiz şu dönemde e, bu bilgilerin çok işimize yarayacağını düşünüyorum. E, çocuğumu, küçük bebeğimi uyuttum. Yemeğimi ateşe koydum. O yapılması gereken işlerimi yaptım. Ve e, videoma geçtim. E, gerçekten çok heyecanlıyım. Ben uzun süredir bu tarz videolar yapmayı düşünüyordum. Ama özellikle şu pandemi döneminde geçen yıldan beri, yani uzun bir süre gerçekten. Ama hep bir şeyler engel oldu. Bunları yazdığım, notlarımı tuttuğum, işte bu tarz eğitimler ve bilgilerden derlediğim, kendi tecrübelerimi de kattığım gerçekten çok güzel bilgiler var. Belki de hayırlısı buymuş şimdi bunları paylaşmam. Belki de en doğrusu. Tabii ki eksikliklerim var, hatalarım var, işte heyecanlarım var. Bu da işte yeni başlamanın verdiği bir heyecan. Bunları da mazur görün. Çok heyecanlıyım. Çünkü gerçekten ben kendim bu soruların hep cevaplarını arıyordum ve buldum. Bundan sonra bunları düzeltirsek eğer hayatımızda farklılıkların olacağına inanıyorum. Birincisi aile diziminden yedi gö- göbek bağ, yedi göbek atalarımızın bizim hayatımızı etkilediğinden bahsedeceğim. İkincisi e, e, hayatımızdaki fazlalıklardan kurtulmamız gerektiğinden bahsedeceğim.
Ee, burada önemli bazı e, noktalar var. Onların altını da çizeceğim. Şimdi burada haddini aşmak kavramı karşımıza çıkıyor. E, sıraya dikkat etmek gerekiyor aile diziminde. E, bir takım kurallar var. Yani işte dede, anne baba, çocuk, çocuklar, torunlar. Bizim anne babamıza, büyüklerimize karşı acıma duyguları beslememiz, onlara ah vah yazık, işte cahil bırakılmışlar, işte yoksun bırakılmışlar dememiz bile bizim bu aile dizimimizi, dizimimizi bozar, haddi aşmaktır ve e, bolluk bereketimizi keser. Bu dizi bozulunca da hayatımızda aksaklıklar olur. Yani bunu hiçbirimiz belki de bilmiyorduk. Yani hep dinimizde tabii ki anne babaya saygı, büyüklere saygı sürekli vurgulanan bir şey. Anne babaya itaat, öf bile dememe. Ama bir de bu yönden düşündüğümüzde e, bu dizini bozmamak gerekiyor. Haddi aşmamak gerekiyor. Demek ki bu da bizim e, hayatımızdaki olumsuzlukları, e, kötü enerjileri bizlere çekebiliyor. Birinci önemli nokta burası. E, ikincisi de ailede kardeş sırasının bozulması. İşte ölen kardeş olabilir, e, düşük olabilir, kürtaj olabilir, e, işte kaza ile ölüm olabilir. Bu da e, hatta anne babanın erken yaşta ölen kardeşleri bile dizini bozar. Bunun için yapmamız gereken çok basit bir şey var. Bunu e, söyleyeceğim. İsterseniz not alın. Sevgili kardeşim, yani burada abim ya da ablam da diyebiliriz. Hani biliyorsak. Daima kalbimde yerin var. Sen gitmeyi seçtin. Ben kalmayı seçiyorum. Bunu tercihen söyleyebilirsiniz. Sen gitmeyi seçtin. Ben kalmayı tercih ediyorum. Senden almış olduğum bana ait olmayan ağırlık ve yükleri sana geri veriyorum. Bu dünyayı dolu dolu yaşıyorum. Bu dünyayı dolu dolu yaşayarak seni onurlandırıyorum. Hayata evet diyerek seni onurlandırıyorum diyoruz. Ortalama kırk gün boyunca bunu söylüyoruz. Bunu söylerken ortamda bir mum yakılması çok güzel olabilir. Ya da işte fidan dikmek, bir buhur mesela yakmak, güzel koku. Dua ve sadakalar da bu noktada yaptığımız bu duanın ya da işlemin olmasını güçlendirebilir. Tekrar ediyorum sevgili kardeşim, daima kalbimde yerin var. Sen gitmeyi seçtin, ben kalmayı seçiyorum. Senden almış olduğum bana ait olmayan ağırlık ve yükleri sana geri veriyorum. Bu dünyayı dolu dolu yaşayarak seni onurlandırıyorum. Hayata evet diyerek seni onurlandırıyorum.
Yani ölen kardeşimizin ya da anne babamızın kardeşinin her neyse, eğer adı anılmadı ise, e, özellikle de mezarı yoksa, işte o bu dünyayı yaşayamadı, ben de yaşayamayayım diye bilinçaltımızda bir e, düşünce oluşabilir. Hani dün de geçen videoda da bahsetmiştim. Bilinçaltımız yedi yaşına kadar oluşuyor. yedi yaşından sonra artık o kökleşiyor ve davranışlarımızın, konuştuklarımızın, yaptıklarımızın hepsinin yüzde doksan altısını yönetiyor. Bu çok korkunç bir rakam. İşte bilinçaltımız biz farkında olmadan başkaları tarafından doldurulabilir demiştim. E, belki de e, bilinçaltımız biz, bizim bile farkında olmadığımız şekilde doldurulmuş olabilir. Farkında olmadığımız, hatırlamadığımız olaylar, yani bizim önemsemediğimiz, bizden önceki, hatta ölen atalarımızın yaşamış oldukları her şey yani bizi etkileyebilir, bilinçaltımızı etki edebilir. O yüzden önemli zaten. Bunlardan özgürleşmek gerekir. Bunlardan bağımsızlaşmak gerekir. Kendimizi bunlardan e, çekmemiz gerekiyor. E, bilinçaltımızı bu duygulardan kurtarmamız, yani bu esaretten kurtararak onu özgürleştirmemiz gerekiyor. E, yani ölen kardeş meselesi aslında erteleme yaratıyor. Hayatı dolu dolu yaşayamıyoruz. Bu durum şu, şu hallerde de ortaya çıkabiliyor. Mesela babanın işte vefat etmesi ya da hastalanarak gücünü kaç, kay, güç kaybı yaşaması durumlarında işte e, ailedeki bir kız olur, erkek olur artık, büyük olur, küçük olur, ortanca olur. Herhangi bir çocuğa e, babanın yerine geçme vazifesi ve yükü verilir. Bu durumda da aynı benzer olaylar yaşanabilir. Yani düşünün, belki de siz bu rolü yüklendiniz. Yani kaldıramayacağınız bir yükün altına girdiniz. Kendi vazifeniz var iken yapamayacağınız başka bir vazife size verildi, isteyerek ya da istemeyerek. Ee, iki vazifeyi bir anda yürütemezsiniz. Bu e, haddi aşmak olur. Aile dizimi kurallarına ve sırasına riayetsizlik olur. Ve bu durumda başımıza belaları, e, olumsuzlukları, hastalıkları çekebilir. Ne yapacağız o zaman? Bunda da yapacağımız şey şu. Lütfen bunu da not alın. İstifa et ve kendi yerine, rolüne geç, odaklan. Burada da şunu diyoruz. İşte kim öldüyse, kimin yerine geçtiysek, babacığım, anneciğim, bana vermiş olduğunuz ve bana ait olmayan bir yükü size geri veriyorum. Kendimi bundan özgürleştiriyorum. Bana, babacığım, anneciğim, bana vermiş olduğunuz ve bana ait olmayan bir yükü size geri veriyorum. Kendimi özgürleştiriyorum.
Yani bunu yapmazsak ne olur? Ee, sıkıntılı insanları dediğim gibi hayatımıza çekeriz. Sıkıntılı durumları hayatımıza çekeriz. Ee, mesela e, bu rolü üstlenmiş bir eşin, e, eşi, yani bu rolü üstlenmiş insanın eşi bu durumdan rahatsız olur. İşte ailesinden kopamadı. İşte aile, evlendik ama yuva kurduk ama o onun aklı hala ailesinde, ayrılamıyor. İşte e, sürekli onların dertleri ve sıkıntıları bizim evde sorun oluyor gibi. Yani bu bizim hayatımızı ne yapar? E, mutlak kendi e, hayatımızı idame etmemizi engeller. Hayatımızdaki insanlarla mutlu yaşamamızı engeller. Çünkü rolü kar- karıştırdık. Yani biz başka role geçtik. Başkasının rolünü oynamaya çalışıyoruz. Yani düşünün, bir okulda bir öğretmen var. Gittik biz o okula, o öğretmenin yerine derse girdik ve o dersi e, veren öğretmen olmaya çalışıyoruz. Yani bunun gibi bir şey. O yüzden zaten hak etmediğimiz, yani hatta aşmak kavramı burada karşımıza çıkıyor. Gerçekten ben bunları öğrendiğimde e, yani hayret geçir, e, hayret ettim, şok geçirdim diyebilirim. E, kendi hayatımda da çünkü bunu çok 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 e, tecrübe ettim. Hep sürekli sıkıntılar beni buluyor, sürekli böyle e, çok güzel bir hayatım var. Her istediğim oldu ama çok mücadele etmek zorundayım. Çok çabalamak zorundayım. Ama belli bir seviyeden sonra o yoruyor insanı. Yani tırnakların kalmıyor artık. Tırnaklarına kazıyarak bir yere gelmeye çalışıyorsun çünkü. Bütün insanlar arkasını dönüyor. Bütün insanlar nankörlük ediyor. O, o konuya da değineceğim şimdi. Yani e, eşinle problem yaşıyorsun. O ailesinden kopamamış. Sen ailenden kopamamışsın. Yani bu sizin hayat, bu bizim hayatımızı yaşamamıza engel oluyor. Şöyle bir durum daha var. Bunu da bir e, anekdot olarak vermek istiyorum. Eş aldattı ya da e, üzdü diyelim. Bu durumda da o ilişkinin iyi gitmesini istiyorsak, o ilişkinin sürmesini istiyorsak ona ceza vermemiz gerekiyor. Yani bu durumu dengelemek gerekiyor. Dedik ya hani başta da denge çok önemli. Çünkü biz dengeyi e, bozuyoruz. Denge boz, bozulduğunda o dengenin yerine geri gelmesi gerekiyor demek ki. Ona ceza verin, yani uzaklaştırmak gibi ya da işte belli bir süre onunla araya mesafe koymak gibi. Ki yani o ilişki normal seviyesine dönsün. Şimdi burada bir de verme konusuna değinmek istiyorum. Altını çizmek istiyorum. Bu bir önemli başka bir konu daha bu. Koşulsuz verme, verme değildir. Yani koşulsuz, karşılıksız verme hiçbir zaman doğru bir şey değildir. Yani ben bunu şöyle bir görmüştüm. İşte e, mesela dinimizin emrettiği sünnet olan işte hacamat e, yapan Yapan işte bir ablamız bunun karşılığında hani ücret almak istemediğinde şöyle demişti, yani bana bir bardak su ver. Yani bir şey vermiş ol. Bu az da olsa hani bir şey almak gerekiyor. Bu dengenin korunması gerekiyor. O zaman onu anlamamıştım ama şu an bu bilgiyi öğrendikten sonra, bu bilgiye vakıf olduktan sonra buradaki amacın, asıl amacın ne olduğunu daha iyi kavramış bulunmaktayım. Ve gerçekten de bana çok mantıklı geldi. Çünkü ben e, hayatımın belli bir seviye, e, belli bir seviyesine kadar e, koşulsuz, şartsız, nasıl diyeyim yani çok verici oldum. Ve bu, bu bana o kadar zarar verdi ki hiçbir zaman da bunu algılayamadım, anlayamadım. O kadar çok böyle sorguladım ki neden ben nankörlük görüyorum? İşte ben bu kadar iyilik ediyorum, neden ben dışlanıyorum? Ee, neden ben hani bu sorunları yaşıyorum, nankörlük görüyorum, işte e, sevilmiyorum, işte e, cezalandırılıyorum. Bunun sebebi de aslında karşımızdaki insan değil. Aslında yine bizim yapmış olduğumuz bir hata. Nedir biliyor musunuz? O da yani karşımızdakini iyilikle ezmek. Yani biz ona iyilik ediyoruz ama farkında olmadan onu eziyoruz. İşte bu eziklik e, manevi borç durumu meydana getiriyor. Bu manevi ezilme de karşıdaki insanın sizi ezmesine neden oluyor. Yani etki tepki meselesi oluyor. Bu durumun önüne geçmek mümkün mü? Evet, kesinlikle mümkün. Bunun da var bir çaresi. Şöyle ki işte az önceki söylediğim şey, hani e, karşımızdaki insana bir iyilik yaptık. Az bir şey de olsa ondan e, bir şey almamız gerekiyor. Nedir o? E, verdiğinizden bir az azını alın. Aldığınızdan bir biraz fazlasını verin. İşte bu dengeyi kuran şey de bu arkadaşlar. Yani verdiğinizden biraz azını alın, aldığınızdan biraz fazlasını verin. Burada dengeyi korumak gerekiyor ki o iyilik bize nankörlük olarak geri dönmesin. Hep verici olmak, hep verici olmak, eteklerindekini hep dökmek, hep vermek, hep iyi niyetli olmak insanlara belli bir noktadan sonra zarar veriyor. İşte bu yüzden zarar veriyor. Çünkü dengeyi bozuyoruz ve haddi aşmış oluyoruz. İşte haddi aşmak da insanın başına işte videonun başından beri anlattığım sonuçları getiriyor. Mesela bir insan çok borcu varsa e, o insan mutlaka ya kendine ya da yedi göbek atasından borçlandığı kişiler vardır. İşte bunlardan kurtulmak gerekiyor. E, bunlardan özgürleşmek gerekiyor. Bu şekilde vermiş olduğum e, tiyolarla diyelim. Mesela e, anne babamız da istemeyerek belki de e, ya da biz kendi çocuklarımıza istemeyerek e, şu manevi yükü yüklüyoruz. Onları suç, suçlandırıyoruz. İşte ben kendi hayatımı yaşayamadım. İşte saçımı süpürge ettim sizin için. E, diyoruz. İşte bu mesela e, burada biz karşımızdaki insanın bilinçaltına şöyle bir e, mesaj gönderiyoruz. Bana borçlusun. Yani sen bana borçlusun. Ben senin için bunu bunu yaptım. Sen de benim için sen bana borçlusun. İşte buna durumdan vazife çıkarmak deniyor. O yaşayamadı, yapamadı. E, işte ben de yaşayam, yaşamayayım, ben de yapmayayım. Karşımızdaki insana zarar vermiş. Çoluğumuza çocuğumuza aslında anne baba yani çoluğuna çocuğuna zarar vermiş oluyor bu durumda. Bilinçaltı o zaman şöyle bir tepki veriyor. O yaşamadı, ben de yaşamayayım. Ben bunu hak etmiyorum. Zaten bir insanın kendisini hak etmediğini, işte kendisinin değersiz olduğunu, kendisinin sevilmeye layık olmadığını hissettiği anda zaten bu sıkıntılar, bu dertler başlıyor. O yüzden e, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de e, toplumda e, maalesef e, bazen kadın ve erkek eşitsizliği e, çocuk yetiştirmede de bazı yanlışlıklar oluyor. İşte kadın kadın kimliğini benimsemezse, erkek de erkek kimliğini, sorumluluğunu yüklenmezse işte burada da büyük problemler oluyor. O çocuk yetiştirdikleri çocuklarda da maalesef e, cinsel sapmalar, e, bazı sıkıntılar ortaya gidebiliyor. Yani burada e, değer vermeme, e, işte mesela kız çocuğuysa sen kız çocuğusun, <clears throat> işte sen acizsin, sen güçsüzsün mesajı verilmesi, değer verilmemesine kişinin kendisine neden oluyor ve kadınlık kimliğini işte reddetmesine neden oluyor. E, karşı cinse değer verilmesi, işte erkek çocuğu isteme ya da kız çocuğu isteme de olabilir. E, bu durumda da karşı cinse, kadın erkek arasındaki yani eşitsizlik maalesef ortaya çıkmış oluyor. Bu da sıkıntı yapıyor. İlişkiler konusunda yapılan çalışmalarda e, insanların sevgisini ifade edememelerinin nedeni olarak atalarından aslında e, erkeklerin mesela kadınlara şiddet uygulaması, değer vermemesinin olduğu görülmüş. Yani bu normalde bir insan eşine şiddet uygulamıyor hiçbir şekilde ama maalesef atalarından böyle e, bunu uygulayanlar olduğu için e, ilişkilerinde e, sıkıntılar oluyor. E, erkek çocuğu e, babayı rol alacak, kız çocuğu anneyi rol alacak, model alacak ki yani sağlıklı bireyler, e, sağlıklı bir nesil oluşsun. O yüzden de kadının kadın kimliğiyle barışması lazım. Erkeğin de erkek kimliğiyle barışması ve sorumluluğu yüklenmesi gerekiyor. E, mesela kanser vakaları kişinin e, öfkeyi, kini içe atmasından kaynaklanıyor. İşte e, borçlu hissetme, e, diyelim ki mesela sınava girecek çocuklarımız, e, çocuklar şöyle düşünüyor, işte ben anne babama karşı bana o kadar çok işte güveniyorlar, onların bu güvenlerini boşa çıkartmamalıyım, bana çok işte e, masraf yaptılar, bunları işte karşılıksız bırakmamalıyım vesaire gibi. Bu da kaygıya, kaygı üzerine kaygıya neden oluyor. E, Ve bu da maalesef tıkanmalara neden oluyor. İşte bu duygulardan kurtulmak hayatımıza bolluk ve bereketi çekecektir. İnsanların atalarının yaşadıkları ile ilgili şeylerden özgürleşmesi gerekiyor. Mesela haksızlığa uğradığı için kader takibi yapılarak kişi de haksızlığa uğrayabilir. Mesela atalarından haksızlık yaptığı için de mesela kişi kader takibine takılarak <coughs> iki, iki halde de maalesef kişi haksızlıkla karşı karşıya kalabilir. Yani sürekli haksızlığa uğrarsınız. Kader takibi vardır. Geçmişinden, atalarınızdan gelir. E, o gruba ait olduğumuzu hissettiğimiz için de e, ne yapar? Bu bilinçaltı o, o şekilde sizi yönlendirir ve o şekilde e, kimyasallar salgılayarak hayatınıza o olayları çeker sürekli. İşte bunu fark etmek gerekiyor ve reddetmemiz gerekiyor. Onlardan özgürleşmemiz için bu bahsettiğim üzerinde de önemli durduğum noktalara lütfen dikkat edelim. Şanssızlık yaşamak istemiyorsak sürekli, sürekli belalar üzerimize çekmek istemiyorsak. Çocuğu olanlar yedi sekiz yaşına kadar ne yapabilirler? Gece çocuklarının odasına uyurlarken gidip onlarla konuşabilirler. Onlara ait olmadığını, bu yüklerin işte taşımalarına gerek olmadığını, o yüklerden onları özgürleştirdiklerini, o yükü taşımak zorunda bıraktıkları için özür dile, özür dilesinler ve çok değerli olduklarını, onları sevdiklerini, iyi ki hayatlarında olduklarını işte teşekkür etsinler, edin çocuklarınıza. Ben de bizzat bunu yaparak gerçekten çocuklarımdaki bir, birkaç tane e, hani çok da büyük olmayan işte mesela tırnak yeme gibi işte ya da e, işte diş gıcırdatma gibi e, bunları mesela çözdüğümü düşünüyorum. Çünkü e, kalmadı. Çocuk kulağına fısıldama en etkili yöntemdir. Eğer çocuğunuz yedi sekiz yaşından büyükse o artık bir şeyleri kavrayacak, anlayacak yapıdadır. Onu da karşınıza alıp karşınıza oturup diz dize verip güzel bir şekilde onunla konuşup ona derdinizi anlatın. E, bütün bu fazlalıklardan da e, kurtulma noktasına da değinmek istiyorum. Şöyle düşünün, Allah bizi dünyaya gönderirken bize belli bir banka hesabı vermiş ve o hesaptakini biz ancak kullanıyoruz. Yani belli, gelirimiz, giderimiz, her şeyimiz belli. O meblağın bir kısmı bize geliyor, bir kısmı e, şey o meblağ bize gelmiş, biz onu kullanıyoruz. Peki devir daimi bu noktada nasıl yapacağız? E, banka hesabımızda hiçbir şey kalmadı. O zaman ne yapacağız? O zaman bizdeki fazlalıkları hayatımızdan çıkaracağız ki yenileri gelsin. İşte kullanmadığımız eşyalar, onları ihtiyaç sahiplerine verebiliriz. Giysilerden başlayalım, ayakkabılardan başlayalım, kullandığımız eşyalardan başlayalım.
E, ne bileyim kullanmadığımız birçok şey var. Parfüm şişesi bile atmıyoruz yani. Krem bir sürü, biri varken diğerini alıyoruz. E, bunlardan kurtulabiliriz. İhtiyaç sahiplerine verebiliriz ya da kullanmaya ihtiyacı olan başka işte sevdiğimiz insanlarla paylaşabiliriz. Hayatımızdaki fazlalıklardan da kurtuluyoruz. Fazla eşyalardan da kurtuluyoruz. Ve e, atalarımızdan gelen aktarımlardan da filtreleyip onlardan da özgürleşiyoruz. Bundan sonra yeni hayatımıza daha güzel başlayacağıma inanıyorum. Beni dinlediğiniz buraya kadar teşekkür ediyorum. Videomu beğenerek ve paylaşarak e, bana destek verirseniz çok sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.